Merhaba, bu animoniğimizde Bayburtlu Zihni'yi animonikleyeceğiz. İlk önce bize sınavda soru çözdürecek önemli anahtar kelimeleri ve imgeleri görelim. Bayburtlu Zihni'yi Bay Mutlu Zihin'le imgeleştirdik. 18. yüzyılın sonuyla 19. yüzyılda yaşamıştır. 18. yüzyıldaki bir rakamını şeklinden dolayı şemsiye ile, 8 rakamını da gözlükle imgeleştirdik. 19. yüzyıldaki 9 rakamını ise 9 canlı olan kedi ile imgeleştirdik. Medrese eğitimi almıştır. Medreseyi metrese ile imgeleştirdik. Hem aruz hem de hece ölçüsünü kullanmıştır. Aruzu aruyla, heceyi H ve C karakterleriyle imgeleştirdik. Koşma ve taşlamalarıyla ünlüdür. Koşmayı koşmak eylemiyle, taşlamayı ise taş atmak eylemiyle imgeleştirdik. Baymutlu'nun Ruslarca işgali üzerine yazdığı "Vardım ki yurdundan ayağa göçürmüş" şiiri meşhurdur. Rus'u Rus bir kadınla imgeleştirdik. Vardım ki yurdundan ayağa göçürmüş sözünü ise baktım ki yurdumdan ayaklar göçmüş sözüyle imgeleştirdik. Divan, Sergüzeştname, Garibe adlı eserleri vardır. Divanı bir divanla, Sergüzeştname'yi serginane, Garibe'yi de garip bir kadınla imgeleştirdik. Şimdi bu bilgileri birbiriyle ilişkilendirdiğimiz animoniğimizi görelim. Baymutlu nane sergisine gitmiştir ve gözü sergideki ilk resme takılır. Serginin sahibi Rus, Baymutlu'nun yanına gelerek nane hakkında bilgiler verir. Sohbetten keyif alan Baymutlu, Rus'u bir şeyler içmeye davet eder. Baymutlu, Rus'la birlikte deniz kenarındaki divana oturur. Gül satan H ve C, çiftimizin yanına gelir. Garip bir kadın Baymutlu'nun yanına gelerek yardım ister. Baymutlu ceplerini yoklar ancak sadece metre S'si vardır.
Cebinde para olmadığını gören Rus, Baymutlu'ya yerden aldığı taşı atar ve koşarak oradan uzaklaşır. Neye uğradığını şaşıran Baymutlu, etrafında uçan arının sesiyle irkilir. Baymutlu,
Baktım ki yurdumdan ayaklar göçmüş.
Şimdi Bayburtlu Zihni'yi neye benzetmiştik? Baymutlu'ya. Peki Baymutlu nereye gitmişti? Serginhaneye. Baymutlu sergi salonuna girerken ve çıkarken gördüğümüz resim neydi? Gözlüğü olan bir şemsiye ve şemsiyenin üstünde kedi. Sergide Baymutlu'nun yanına kim gelmişti? Rus kadın. Baymutlu ve Rus kadın o gün ne yapmıştı? Sahildeki divanda oturmuştu. Baymutlu'nun yanına gelen satıcılar kimlerdi? H ve C. Baymutlu'dan yardım isteyen kadın kimdi? Garip bir kadın. Baymutlu'nun cebinden ne çıkmıştı? Metrese. Rus kadın Baymutlu'ya öfkelenip ne yapmıştı? Baymutlu'yu taşlamış ve koşarak oradan uzaklaşmıştı. Şok geçiren Baymutlu kendine nasıl gelmişti? Arının vızıltısıyla. Baymutlu hangi sözleri kimin ardından söylemişti? Baktım ki yurdumdan ayaklar göçmüş sözlerini Rus kadının ardından söylemişti. Eminim ki siz de benim gibi cevapları verirken animoniğimizdeki sahneleri zihninizde canlandırdınız. Artık unutmayacağınızdan emin olabilirsiniz. Bu animoniğin de sonuna geldik. Başka animoniklerde görüşmek üzere.